Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. 21-27 Temmuz haftasına hoş geldiniz. Sevgili yaylar, bu hafta başında özellikle sizin için biraz daha ortaklı işler, gelirler, giderler ve parayla ilgili konular gündemde olabilir. Venüs ve Merkür Yengeç burcunda ilerlemesini sürdürüyor. Eşiniz veya ortağınız, onun kazançları ve değerleriyle ilgili konulara da yoğunlaşabilirsiniz. Banka konuları, işlemleri, krediyle ilgili bazı görüşmeler yine söz konusu olabilir. Sonuçlanması gereken işlere de daha fazla zaman ayırabilirsiniz. Hafta ortası 23 Temmuz'dan itibaren Güneş Aslan'a geçecek. Güneş Aslan'a geçince sizin için de daha olumlu bir pozisyona gelecek. Motivasyonunuz ve yaratıcılığınız artabilir. Artık yurt dışı ile ilgili, eğitimle ilgili konular, medya, yayıncılık, radyo, televizyon veya hukuksal alanlardaki kavramlar önümüzdeki ay içerisinde daha fazla gündeminizde olacak. Güneşin Aslan Burcu'nda ilerlemesiyle beraber. Ve 24 Temmuz'da Güneş'in Jüpiter'le kavuşumu var. Aslan Burcu'nda oldukça güçlü bir enerji ortaya çıkarıyor. Önemli fırsatlar karşınıza çıkabilir. Çevrenize biraz daha dikkatli bakmanız gerekiyor. Sevgili yaylar, özellikle eğitimle ilgili, yurt dışı ile bağlantılı konular, hukuksal bazı konularda önemli yardımlar ve fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Ve Mars Akrep'e geçecek bu hafta 26 Temmuz'da. Mars Akrep'e geçiyor. Uzunca bir süredir Terazi burcundaydı. Şimdi Akrep burcunda ilerleyecek. Mars Akrep burcunda oldukça güçlüdür. Dolayısıyla enerji ve motivasyon biraz daha güçlenecek. Sizin 12. evinizde ilerliyor olacak. Bu arada tabii ki iş ve çalışma koşullarınızda biraz daha mücadele etmeniz gerekebilir. Biraz daha zaman zaman yorulabilirsiniz. Sağlığınıza özen göstermeniz gereken bir dönemdesiniz. Sevgili yaylar. Evet ve Aslan Burcu yeni ayı 27 Temmuz'da doğacak, günün ilk saatinde ve bu yeni ayın etkilerini önümüzdeki hafta içerisinde günlük hayatımızda daha fazla hissedebileceğiz ve ondan önümüzdeki hafta daha ayrıntısıyla bahsedeceğiz sevgili yaylar. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen hafta içerisinde hazırladığımız günlük burç videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.